Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Çınar.
Ben Selim.
Bugün ve biz gerçek kes, kesinlikle bir şey yapmamız lazım.
Evet arkadaşlar, bugün e, şu gördüğünüz şişelerde Bumble Challenge oynayacağız. Şöyle durdurmaya çalışacağız.
Evet. Bumble Challenge'a ve hesap atmaya çalışacağız.
Tabii durduralım. Böyle. Böyle durduracağız.
Battle Challenge'a ve hesap atmaya çalışacağız. Bakın şu gördüğünüz o şeylerden kazanabileceğiz mi? Eğer siz denerseniz like atıp abone olabilirsiniz. Hadi videomuza geçelim. Let's go.
Devam ediyoruz.
Evet. Şimdi evet. Sıra sırayla ama yarış yapmamız lazım.
Hayır, sıra sıra. Sen atamadın, bende.
Tamam evet. Hadi bakalım bismillah diye başlıyoruz evet. Şu yerdeki izleyin. Bakalım evet. Biz...
Bizim yüzümüzü göreme, göremeyebilirsiniz ama biz şöyle yaparız sizin için. Sadece şu e, şişeleri görün. Şunları.
Evet. Hadi bakalım bismillah başla.
Sen başla ilk önce. Tamam, olmadı. Al ben. Olmadı. Al, bir tane taşı al.
Oo! Bir tane taşıyla yaptım tamam evet.
Tamam, al bunu. Ben de sıra. Hadi.
Oo ben kazanacağım evet.
Oo abi, arkadaşlar abim kazanıyor.
Evet.
Oo bir.
Ah.
Yes. Ya.
Yeah.
Ya.
Evet. Ben bitirmeye başladım. Şimdi sıradaki tura geçelim.
Evet, devam ediyoruz.
Evet. Şimdi evet. Sıradaki turumuza geçiyoruz. iki.
Hadi arkadaşlar, şimdi şöyle atmaya çalışacağız, bak şöyle.
Tur iki. Evet.
Ben ikisini birden durdurmaya çalışacağız. Hadi ben başlayalım arkadaşlar. Az önceki turda abim başlamıştı, şimdi ben başlıyorum.
Evet.
Olmadı.
Oğlum bu benim...
Oy, bir.
Oo. Ee, ben kazanacağım. Aga be.
Ah, ah. Hayır. Hop. Hayır.
Evet.
Hop. Hop.
Bu zaten imkansız.
Ah yes. Ya. Abi arkadaşlar.
Oğlum harbiden imkansız.
Oy. Abim iki oldu. Aa, bir dakika, bir daha atacağım, bir daha atacağım. Oraya değmedi.
Tamam. Evet.
Ya bak.
Evet.
Oh yes.
Aa.
Hop. Aa. Hadi. Hayır.
Hayır.
Hop. Hayır.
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 Oh yes.
Hayır.
Aa.
Hayır lan. Ya.
Yeter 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 yeter. Hop. Aa.
Vallahi
Oy.
imkansız.
Ya imkansız ama abim iki oldu arkadaşlar.
Ama zor.
Ben daha arkadaşlar bakın. Ben daha sıfırım, ben sıfırım bak. Ben daha hiç yapmadım.
Ben zaten iki kere yaptım bak.
İki.
İki.
Abi şu an dört tane kaldı. Yes.
Oo, ben geçeceğim.
Ya.
Hayır, hayır.
Kısaltman lazım abi, şöyle bak. Böyle kısaltman lazım abi.
Ben neden söyledim ki, adam atıyor. Hayır.
Oh!
Oy!
Uy, sonunda yaptım ya.
Üç oldu.
Evet. Ben başarılı sıradaki tura geçiyoruz. Evet, sıradaki turamızın adı.
Arkadaşlar şimdi burada bir X O X tablosu var, tamam mı?
Evet.
Biz her dur, dik durduğumuzda e, bir tane buraya koyacağız. Şöyle çapraz ya da şöyle yapabiliriz, dümdüz ya da. Biliyorsunuz zaten X O X'i herhalde.
Doğru, evet. Onu da yapmamız lazım.
Hadi ilk önce ben başlıyorum abi yine.
Bakalım imkansız değil mi? Ya
Hadi arkadaşlar.
kolay mı? Evet.
Bakın her ikisinin de böyle.
Kesin kolay yani. Ama zaten böyle normal oynayabilir ama biraz batır olduğu için atabiliriz.
Hazır mısınız? Kaç tane var?
Şimdi evet.
Altı, altı tane var.
Evet. Taş kağıt makas mı yapalım?
Taş kağıt makas, evet.
Tamam evet.
Bir de biter. Taş, ay, öyle, tamam öyle. Taş kağıt makas. Taş kağıt ta, taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Ah! Ben yendim. Seni yendim. Vay!
Oo, direkt attı. Sıra bende.
Tamam evet. Kaybetmemen lazım.
Ay şöyle yapabilirsin ya da şöyle yapabilirsin ya da şöyle yapabilirsin.
Tamam evet.
Ya.
Oy kazanacağım.
Oha yavaş.
Aa!
Hayır. Oha.
Vallahi imkansız değil. Ben nasıl yaptı, yaptı, yaptıysam öyle olabilir. Evet.
Evet arkadaşlar, sonraki tura geçiyoruz. Devam ediyoruz.
Evet.
Şimdi arkadaşlar böyle bir şeyimiz var, bakın şöyle. Bunu kabağın üstüne koyduk, tamam mı arkadaşlar? Herkesin üç hakkı var. Ben maviyim yine. Bakın.
Evet. Ben kırmızı olmadım bu sefer de.
Hadi arkadaşlar böyle yaptık mı? Bunlar, bunun bir tanesi ya da iki tanesi durduğumuz, e, durduğunda, eğer arkadaşlar dur, iki tane durduğunda e, şey kazanıyoruz. İki tane puan, iki tane puan gidiyor. Yani bir tane taşımız kalıyor. Ama eğer şöyle dik durdurursak, şöyle dik durdurursak bir tane taşımız oluyor. Ar-, ar-, anlaşıldı mı arkadaşlar?
Evet.
Şimdi ilk önce abim başlayacak. Abi.
Özellikle şu altılardan bir tanesini alın, evet.
Evet, altı tane olacak şimdi. Altı tane.
Bakalım dik duracak mı? Evet.
Bak şöyle yapacaksın.
Bismillah.
A
Tamam evet. Uy! Ama biraz parmağım acıdı zaten. Yok artık. Ama neyse evet. Çok uzatmam lazım.
Ya.
Ama parmağım acıyor. Yapacak bir şey yok.
Oha abi, biraz daha uçursaydın.
Allah.
Çirkin sigara Osman.
Oo abi bak şöyle şurada dursaydı var ya, bütün puanlar geliyordu. Var ya çok güzel oldu.
Evet. üç olurdu evet.
Oha. Abim bu işi yapıyor.
Evet ama imkansız zaten. İmkansız bu kadar da. Ama Selim. Selim.
üç, iki, bir, sıfır. Eksik.
Hadi bakalım bismillah.
Oo bu ne ama?
Oy! Ama parmağım acıdı şimdi.
Abi eğer böyle yaptığım zaman böyle durursa var ya bütün puanları alıyorum.
Ü- üç tane vallahi üç tane.
Allah. Ya.
Olmadı.
Ya. Devam ediyoruz.
Evet. Ben yaptım sıra sende.
Hadi. Allah bismillah.
Go!
Ya olmadı.
Ah.
Ah hele şükür.
Aa! Sen sen ninja olacaksın.
Oy!
Ama ama onun
Yes yes yes. Şöyle deneyeceğim bu sefer.
hayır.
Bu sefer şöyle deneyeceğim.
Sele imkansız.
iki bir. Ya elim acıdı. Oo, oo abi bu abim çok pro.
Ama ama imkansız değil. Zor değil, kolay.
Uf, abi çık. Ayağımla vuracağım.
Selim'in en iyi hayal hayatı. Selim kameraya vurma.
<laughs> Korkuyor. Arkadaşlar abim şu an korkuyor.
Oha! Oha what?
<laughs> İki puan geldi bu sefer.
What the fuck?
İki puan.
Nasıl yaptın?
Yes. Yes. Yeah. Bu sefer elimle vuracağım. Yok ayağımla vurayım. Ee,
Bismillah. Bana dua edin arkadaşlar.
bir dakika. Şöyle biraz daha şey yapalım. Devam ediyoruz.
Evet, yine ben durdurdum yine. Evet. Yapın yapın.
Arkadaşlar son abi bir taşı kaldı. Benim iki, e, üç taşım vardı doğru.
Evet.
Üç taşım var şu an. Abimin beş tane taşı var. Ya ama şu üstüne düşüyor. Sinir oluyor. Aha, aha.
Oh, çok yapsaydım.
Ninja seri.
Haydi bismillah, hadi yapalım bakalım.
Oo!
Olmadı be.
Hayır. Parmağım şimdi gitti. Vallahi senin üç tane de yaklaştı. Ben benim.
Oy!
Ama kamera kamerayı vurdu neyse. Devam. Hop bak.
Yes. Dört tane son iki taşım. Abimin bir taşı kaldı. Ya fırladı. Şuradan. Al al.
Oh harika ama neyse.
Hayır.
Oy tamam. Harikasın ya.
Son ben de yapayım arkadaşlar.
Evet.
Bu sefer ben böyle yapacağım arkadaşlar.
Aa imkansız imkansız.
Arkadaşlar hazır mısınız?
Evet. İmkansız.
Son bir kere daha. Son bir kere daha.
Ulan yeter. Yeter tamam.
Bekle abi bekle. Ya anladı neyse.
Ya. Evet devam ediyoruz. Buraya neden aldık biliyorsun? Bunlarla bir şey yapacağız.
Evet arkadaşlar bunu kafamıza koyacağız ve her duran kazanır.
Hazır mısınız? Evet. Ama biraz imkansız evet. Şimdi evet. Sakın gülme tamam mı? Evet. Bir, iki, üç. Eğer ki bir düşerse kazandık demek ki. Evet, bir, iki, üç. Sustuk.
Abi ne yapıyorsun?
İyi sana
<laughs> Allah Allah Allah.
arkadaşlar
Allah Allah.
gülüyor musunuz? Sene.
Ha.
Ne yapıyor?
<laughs>
Oğlum bir anda şey bagı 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 oyunu gibi.
Jump scare gelirse ama çok kötü olur.
Ne?
Jump scare.
Evet ondan korkuyordum. Allah kahretsin.
<laughs>
Aa düşecek. Şimdi ben ben gideceğim. Eyvah final oynuyoruz. Hayır.
Hayır. Ya ben tekrar yapacağım.
Hayır.
Tekrar yapamayan tekrar yapacak.
Kaybettim. Kaybettim. Evet. İkimiz üç canımız gitti. Şimdi evet.
İki canımız kaldı.
Bir dakika.
Kameraya baksana ne yapıyorsun? <laughs> Merhaba arkadaşlar, iyi misiniz? Hadi gidelim.
Oo Allah. Ya bir can kaldı. Ne kadar şanssızım. Vallahi imkansız oldu bu sefer de.
Ay yapma seni.
<laughs>
Seni. Yapma. Allah kahretsin. Olmadı be. Evet. Aa, tebrik ederim, Selim kazandı ama ben kazanmıştım bu sefer de. Selim, ben mi kazandım sen mi kazandın?
Ben kazandım tabii ki.
Tamam evet. Selim kazandı. Eğer ki part iki, part iki gelirse bunu Battle Challenge'ı oynarız. Eğer ki arkadaşlar Selim'i beğendiyseniz yorumları atın da biz denediğimiz o şeyden deneyin arkadaşlar. Ha video bit.
Daha fazla videonun gelmesi için takipte kalın.
Ve, ve şuradaki abone olmaya basmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Ama hala abone olmadılar kesinlikle. yirmi sekiz abone kişilikte hala abone olmadı otuz abonede. Hemen abone olun ki like atın da. Çok çok seviyorum sizi.
Hadi üç, iki, bir görüşürüz.
Görüşürüz. Yorumları da yazın. Takipte kalın.
Part ikinin gelmesi için like atın ve abone olun. Görüşürüz.
Bay bay.